Merhaba arkadaşlar. Bugün fanımın hesabına gireceğim. Çok heyecanlıyım. <clears throat> Kanalıma abone olup videoya like attıysanız hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hesabına giriyoruz şu an. Çok heyecanlıyım. <clears throat> Ona hediyeler falan da vereceğim. Evet, geldik. İlk önce bunu bir değiştirelim. Şunu yapacağım. Aslında bu avatarı ona ben yapmıştım. Ben yani bir tane daha hesabına girmiştim ama o videoyu yayınlayamadım çünkü şeydi, arkada ses gözüküyordu, o yüzden. Neyse, şimdi hesabına bakalım. İlk önce danslarına bakacağım. <clears throat> Evet, böyle. Şimdi pozlarına bakalım. Bu kadar. Jetslerine bakalım. Güzel. Şimdi ise neyine baksak? Petlerine bakalım. Hesabı çok güzel. Böyle. Ona hediye de vereceğim. Sonra onun evlerine falan da bakacağız. Evet. Şimdi avatarlarına bakalım. Yüzleri böyle. Fosforlu ten rengi böyle. Kostümleri böyle. <clears throat> Evet. Zırhları böyle. Bu zırhı yeni almış. Yoldaşları böyle. <clears throat> Yürüyüşleri de böyle. Saçlarına bakalım. Bu kadar. Kıyafetleri yani üstlerine bakalım. Altlarına bakalım. Şapkasına bakalım. Bu kadar. Kulaklıklarına bakalım şimdi. <gasps> Bir dakika, bunlar oyuna gelmiş. Bir dakika, birazdan bakacağım. Kulaklıkları bu kadar. Eldivenleri de bu kadar. Şimdi ayakkabılarına bakalım.
Hesabı çok güzel. Gözlüğüne bakalım. Bu kadar. Şimdi maskelerinde çok yok. Çantalarına bakalım. Çanta ne varmış? Bu kadar. Şimdi neye bakalım? Evlerine bakalım. Böyle bir evi var, böyle evi var, böyle, böyle. Ben evlerin içi gezeceğim ve evlerinin bir tanesi boş olan bir tanesine adımı yazmaya çalışacağım. Eğer onlardan varsa. Şöyle uzatmadan şöyle bakacağım. Üst katı böyle. Diğer eve geçelim. <clears throat> Bu evde böyle bakalım. <clears throat> Sesim biraz arada gidiyor. Buna da şöyle bakalım. <clears throat> Arkada kardeşimin sesi geliyor. Şu eve bakalım. Bu ev boş galiba. Ha, doluymuş. Şöyle yürüyerek bakayım. Çünkü küçük. Bu örümcek evine benziyor içi. Dışı sadece benzemiyor. Yok pardon, örümcek evi değil, kaktüs evi, özür özür. Kaktüs evine benziyor. Onda da böyleydi çünkü. Şimdi sıradaki evine bakalım. Bayağı bir evi var. Çoğu evine bakmayabilirim. Çok fazla evi var. Geç. Şuna bakalım. Sonra ona hediye de vereceğim. Onda pek bir şey yok. Yanlış yere girdim. Ha, varmış. <laughs> İkinci katı bu da böyle. <clears throat> Çok tatlı birisi. İglo evine bakalım. O da böyleymiş. Güzel. Zevki çok güzel. Tamam, bu kadar eve bakmaca yeter. Şimdi şu evi koyalım. Ben bu evi çok seviyorum. Kaydettiği kıyafetlere bakalım. Bunu kaydetmiş, bunu kaydetmiş, bunu kaydetmiş. Bunları kaydetmiş. Güzel. Şunlara da bakalım. Genelde bunu kullanıyor benim yanıma geldiği zaman. Neyse, bunlara geri dönelim. Şimdi çantasına bakmak istiyorum. Çantası böyle. Ve bu bende yok. Bunu acaba nasıl aldı hiç bilmiyorum. Neyse. Şuradaydık. Hı.
Bu kadar. Arabalarına bakalım. Oo, güzel. Şimdi ise şu yeni gelen şeylere bakmak istiyorum. Oha. Ya bu çok özeldi. Bu gelmeden önce özeldi. Kutudan çıkıyordu. Hatta göstereyim. Şurada. Bunu insan pumps alabiliyordu ya. Şunu çevirelim. Belki bir şey çıkar. İnşallah Joker Sadık Dost çıkar. Aa, ay çok az kalmış. <gasps> Oha. Almayacağım. O kendisi gelip alsın. Parasını bitirmek istemiyorum. Ya keşke param olsaydı da ona şöyle şu paketi alabilseydim. Kekenin şunu alabilseydim. Ben bu kekenin paketine bayılıyorum. Ya ayakkabısı çok yakıştı. Saç. Yüzünü ben pek beğenmiyorum ama çok tatlı. Param olsaydı keşke alabilseydim. Harry'i de alırdım ona hediye. Neyse evet devam edelim. Şimdi neyine bakalım, ne kaldı? Ve ona hediye vereyim. Ben önce kendi hesabıma bir gireyim. Burada videoyu durdur. Evet arkadaşlar, şimdi ona hediye vereceğim. Yoruldum ya. <clears throat> Evet geldi. Ona çok güzel hediye vereceğim. Beğeneceğini umuyorum. İki tane hediye vermek istiyorum şu anlık. Ay. Bir tanesi bu olmasını istiyorum. Ona ayıcık verdim. İkincisi de şu. Nerede o? İkincisi de bu. Isırık arkadaş. Evet. Şimdi burada benim işim bittiği için gideceğim şimdi. Petine ismini koyalım. Adını GecePkxd verdi yazacağım. Gece P yok. Gecem verdi yazdım. Onu süsleyelim. Şunu taktım. Bir de şunu taktım. Diğer pete geçelim. Buna da gecem verdi yazacağım. Gecem verdi. Tamam, bunu da süsleyelim şimdi. Buna şapka ne takalım? Şunu takalım. Tamam oldu. Benim burada işim bitti artık. Çıktım. Şimdi fotoğraf çekinelim.
Evet. Şöyle bir tane fotoğraf çekineceğim. Anı kalsın. <laughs> Böyle adım gözüküyor galiba. Şurada benim kendimi de etiketleyeceğim. Evet. Paylaştım. Yoruldum. Çıkmamışım ben oyunda. Ben oyunda değildim. Ha, çıktım. Şimdi neye bakalım? Çıkartmalarına bakalım. Sonra balıklarına bakacağım. 202 tane çıkartması var. Bayağı bir varmış. Tümü bu kadar. Galiba evet. Daha var da. <laughs> Evet. Tümü bu kadar. Şimdi balıklarına bak. Ay, yanlış yere girdim. Balıklarına bakmak istiyorum. Evet. Şimdi ne kaldı geriye? Söylemiyorum. Bul diri var mı acaba? Yok ya, yoktu bence. Ne kaldı geriye ki? Serisi bu kadar. Bir de özel bilgi almadım. Ha. Burada şu zırha kadar almış. Sonra seviyesi bu kadar. 20. seviye olsaydı ama 20. seviye olmasına daha çok var. Şu ev beğenisi tamamlanmalı. Ya da şu buldir şeyi. 80 misafir yani hepsi tam yıldız olmak zorunda. Son bir tane kalmış. Arkadaşlarına bakalım. İfşa alıyorum. He, bir de kimi desteklediğine bakmak istiyorum. <laughs> Tam çok fazla arkadaşlar var. Ay, yanlış yere girdim. Sonic Day'i destekliyormuş. İyi. Ya alsam mı acaba, kararsız ama alsam 10.000 lira kalacak. Başka neyi var? Neyse. Ben videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dans edeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.